Antalya ve Trabzon havalimanları tüm zamanların rekorunu kırdı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Antalya Havalimanımız rekor üstüne rekor kırıyor. Daha bir hafta öncesinde kendi rekorunu kırmışken bir Temmuz Cumartesi günü bin yüz seksen sekiz uçuş ve yüz doksan dokuz bin dört yüz on dokuz yolcuyla rekorunu tazeledi dedi. Trabzon Havalimanı'nda ise otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yüz kırk beş uçak trafiğiyle en yüksek rakama ulaştığını paylaşarak rakamların çok sevindirici olduğunu aktaran bakan, bu bayram rekorların kırıldığı bayram oldu. Yapılan hizmetlerin karşılığını alıyoruz. Yatırım ve hizmetlerimizi daha da artırarak devam edeceğiz dedi. Türkiye'nin en önemli turizm rotalarından birisi haline dönüşen Karadeniz bölgesine turistlerin yoğun ilgi gösterdiğini söyleyen Bakan Uraloğlu, Trabzon Havalimanı'na Almanya, Azerbaycan, Bahreyn, Irak, Kürdistan bölgesi, İsrail, Katar gibi birçok ülke uçakları iniş yaptı. Farklı ülkeden gelen uçaklar da bölgemizde büyük bir turizm potansiyelinin olduğunun en önemli göstergesidir açıklamasını yaptı.